Lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay lay lay lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay. Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, ya gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gülüyorum, sadece laftasın. Lan kim sever seni, kankin bekler değil mi? Onun her şeyi var, her şeyin şimdi. Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyini. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Çok zarar almışım, hep yaralanmışım. Kokunu kendime oksijen sanmışım.